Eller hazır mı? Dinle. Büyük mü? Büyük mü? Küçük mü? Derdimiz bu. L G Z tayfa, yakala ipucunu. Özel isimse dik dur, büyük yaz. Saygı varsa selam ver, büyük yaz. Ünvan varsa büyük yaz. Cins isimse sakin ol, küçük yaz. Bu kuralı kodla ve kafaya yaz. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin isimler büyük. Bunu böyle bilin. Doktor Kemal, öğretmen Selim, ünvanlar büyük. Budur benim dilim. Dur, tuzak var. Ayşe teyze, Ali dayı, akraba ise küçük yaz ha. Lakap değilse dayı ve amca küçük kalacaklar cümle boyunca. Unutma, nene hatun büyük, komşu teyze küçük. Özel isimse dik dur, büyük yaz. Saygı varsa selam ver, büyük yaz. Ünvan varsa büyük yaz. Cins isimse sakin ol, küçük yaz. Bu kuralı kodla ve kafaya yaz. Ağrı Dağı zirvesi kar, dağ göl deniz büyük yazar. Van Gölü suyu serin, ikisi de büyük, bilgi derin. Antep büyük, fıstığı küçük, Maraş büyük, dondurması küçük. Van büyük ama kedisi küçük, şehir büyük işte türü küçük. Özel isimse dik dur, büyük yaz. Saygı varsa selam ver, büyük yaz. Ünvan varsa büyük yaz. Cins isimse sakin ol, küçük yaz. Bu kuralı kodla ve kafaya yaz. Konya kocaman, haritası belli ama ili kelimesi küçük ve dertli. Etimesgut büyük, ilçesi sönük. Özel ada dahil değil, boynu da bükük. Tarihe gelince rakama bakmalı. otuz Mayıs'ı, bir Şubat'ı, rakam yok mu mesela haftaya salı, işte o zaman gün adı ay adı küçük olmalı. Kural belli, tarih net mi değil mi? Buna göre göster bilgini. Buna göre göster bilgini. Buna göre göster bilgini.
Toparlıyoruz. Şehirler büyük. Tür adları küçük. Saygı varsa büyük. Akrabaysa küçük. Kural bitti, dersimiz büyük.
Boom. Özel isimse dik dur, büyük yaz. Saygı Varsa selam ver, büyük yaz. Ünvan varsa büyük yaz. Cins isimse sakin ol, küçük yaz. Bu kuralı kodla ve kafaya yaz.